Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ChatGPT'nin yeni yayınladığı bir tarayıcı var arkadaşlar. ChatGPT Atlas. Bunu beraber deneyimleyeceğiz. Bu videoyu biraz daha böyle hem kendim ilk defa gördüğüm şekilde yapmak istedim hem de sizinle birlikte öğrenmek istedim. Şu şekilde arkadaşlar, şu an sadece MacBook'ta var. MacBook'tan arkadaşlar şu şekilde application içine sürükleyerek kuruyoruz uygulamayı ve çalıştırıyoruz. GPT Atlas arkadaşlar geldi. Buradan Enter tuşuna basıyorum. Şu an ben de ilk defa kullanıyorum. Sizinle birlikte göreceğiz neler olacağını. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi ChatGPT Atlas'a hoş geldiniz diye bir şey çıktı ve ChatGPT ile oturum aç diyor. Yani bunu kullanabilmek için ChatGPT oturumumuzu açmamız gerekiyor. Hemen kullanalım. Çevresindeki ışıklar çok güzel olmuş bu arada. Şu an bizi yönlendiriyor sanırım. Çevresindeki ışık efektlerini çok güzel yapmışlar. Evet, Google ile devam et diyorum. Buradan arkadaşlar e-posta adresimizi giriyoruz. Evet, giriş yapıyor şu an. Evet arkadaşlar, ChatGPT'nin yeni tarayıcısı da Chrome tabanlı olduğu için Chrome'daki bütün bilgilerinizi buraya aktarabiliyorsunuz. Ben aktarmayı başlat diyeyim. Burada gördüğünüz gibi bunu atlayalım. Aç diyelim. Burada arkadaşlar tarayıcı belleklerini aç dediğiniz zaman sizin tarayıcınızdan hani arattığınız şeylerden veya baktığınız şeylerden bir şeyler öğrenerek biraz daha size iyi cevaplar veriyormuş buna göre. Burada herhangi bir web sitesindeyken GPT'ye sor diyor. Buna devam et diyelim. İmlecin çalışma ortağına dönüştür diyor. Burada da imleçle alakalı bir ayar varmış. Bunu muhtemelen kullanmayacağız. Varsayılan tarayıcı olarak ayarla diyor. ChatGPT Atlas mesajlaşma, dosya yükleme, veri analizi yapma ve görsel üretiminde 7 gün boyunca arttırılmış limitlerden faydalan diyor. Atla diyorum. Siz isterseniz ChatGPT Plus hesabınız falan varsa o şekilde girebilirsiniz. Artık hazırız diyor. Bitti diyelim. Evet, buradan bayağı iyi şekilde bütün her şeyi aktarmış. Az önceki şeyden tarayıcımdaki neredeyse her şeyi burada görebiliyorum. Ve şöyle kaydırma animasyonu yapmışlar arkadaşlar yukarıdakini. Yani biraz daha beğendiğimi söyleyebilirim. Diğerlerinde çünkü şurada basıp oradan aşağıya iniyor falan, oradan seçmeniz gerekiyor. Bu biraz daha güzel geldi. Şöyle ChatGPT logosunun üzerine geldiğimizde böyle güzel bir animasyon yapmışlar. Gittiğiniz yöne göre dönüyor. Ve şimdi güncelle diye bir şey yazıyor. Buna basalım. Ha, şu an tarayıcıyı tekrardan güncelliyor galiba. Evet, şu an Google'daki normal arama çubuğu gibi bir şey çıktı karşımıza. Buradan bastığımız zaman ChatGPT'deki şeyleri görebiliyoruz. Fotoğraf, işte dosya, tarayıcı belleği gibi. Yani ChatGPT'nin tamamen kendisi var şu an aslında karşımızda. Muhtemelen bunu tarayıcıya entegre etmişler. Mesela bir şey aratalım hemen. GPT Atlas diyeyim ben. GPT Atlas yazdım. Burada ChatGPT'nin normal yanıtlarında olduğu gibi bir şey çıkardı. Şu an yani öyle bir yeni sekmede arama gibi bir şey yok sanırım. Burada ana sayfa diyor. Burada ara diyor. Araya bastığımızda da Google içindeki şeyleri gösteriyor. Yani gayet güzel. Görseller kısmı var. Görsel bulunamadı diyor. Videolar kısmı var. Burada da bulunamamış. Haberler kısmında da yeni bir sonuç bulunamadı diyor. Burada Google işareti var. Ona bastığımızda ne oluyor? Bizi tamamen Google'a yönlendiriyor arkadaşlar. Normal bildiğimiz arkadaşlar tamamen Google'ın ana sayfasına yönlendiriyor. Yani kullanım olarak bir şey aratmak istediğinizde direkt ChatGPT tarayıcısı olarak kullanabiliyoruz. Gayet güzel bence. Burada mesela diyelim ki altın fiyatı diyelim mesela.
Gram altın diyelim. Mesela şu an doğrudan internete bağlanamadığım için diyor. Yani burayı çok anlamadım. İnternete bağlanamadığı nasıl oluyor ki? Zaten biz tarayıcısını kullanıyoruz. Burada baktığımız zaman da başka bir şey olmuyor sanırım. Burada ne var? ChatGPT Plus. Buradan yükseltebiliyoruz. Şuradaki kısımda da paylaş, arşivle, bildir, sil gibi seçenekler var. Sile tıklayalım mesela. Tamamen baştan tekrardan yapabileceğimiz bir yere yönlendiriyor. Burada da yeni sohbet yerine galiba sekme olarak açıyoruz. Yani kullanılabilir bu şekilde. Buradan yine dosyalar ekleyebiliyoruz. İzin verme diyelim. Masa üstünde veya indirilenlerde geçen yaptığım kapak fotoğrafını yapayım. Mesela fotoğrafı gönderdim. Benzerini bulmasını istedim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Burada webde aranıyor diyor ama az önce internete erişimim yok diyordu. Çok garip. Galiba böyle ufak tefek problemler var. Çünkü bayağı yeni tanıtıldı şu an. Yani böyle aratma şeyleri sunuyor daha çok. Burada tarayıcı şeklinde girdiğimiz zaman burada da galiba kendi arattığı şeylerin, yani bunları gösteriyor. Görsel kısmında görsel yok, videoda yok, haberde yok. Buradan peki tarayıcı kısmına geçsek. Yani Google'la henüz tam anlamıyla gerçekten entegre çalışmıyor muhtemelen. Burada garip bir şey geldi çünkü yukarıya. Bunu kapatalım. Burada mesela YouTube diyelim. YouTube'a girdiğimizde değişiyor mu bir şey? Ha, bildiğimiz YouTube açılıyor. Evet. Normal YouTube şu an. Bildirim göndermek istiyor. İzin vermeyelim. Mesela kendi videomuzun üzerine tıklayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Burada yapabileceğimiz bir şeyler var mı bakalım. Burada YouTube'un yeni arayüzü var. Evet. ChatGPT'ye sor diyelim. Ha, burada direkt yan tarafta açılıyor. Mesela bu video ne ile ilgili diyelim. Biraz uzun şekilde düşünüyor şu an. Belgeler okunuyor dedi. Konu Türk, evet. Yani güzel videonun içeriğini hızlı bir şekilde açıkladı aslında baktığımızda. Test ediyor. Sohbet tarzı, metin yazma kabiliyeti ve mantıksal analiz yeteneğini deniyor. Eksikler kısmında bazı cevapların yüzeysel kalması. Yani biz açıklamada biraz daha böyle farklı şeyler yazmıştık. Bu tamamen videoyu inceledi galiba veya videonun metnini inceledi şu an. Gayet güzel. Şuradan büyütebiliyor muyum? Evet, büyütebiliyoruz. Ben şuradan şöyle yaptığım zaman evet. Yani güzel videolarda kullanılabilir. Zaten bu videoyu özetlemiş gibi bir şey oldu zaten. Başka bir videoda deneyelim. Ha, bu tamamen kenarda açık kalıyor. Burada mesela uzun videolardan mesela şuna girelim. Bana bu videoyu özetle diyelim.
Sizi tarihin en büyük
Bakalım bu videoyu nasıl özetleyecek. Bayağı bir bekletiyor. Yani şu an Plus üyeliği olmadığı için bilmiyorum, yoksa videonun uzunluğuna göre değişiyor mu onu da bilmiyorum. Çünkü bu şu an mesela yarım saatlik bir video. Kimin tarafından hazırlandığını söylüyor. Ne ile ilgili olduğunu güzel. Konu özeti. Ha, şu aralıklarındaki şeylerden bahsediyor. Tamamen buradan direkt özetini alıyor. 3 mesaj kaldı diyor. Yani Plus üyeliğiniz varsa böyle özellikle ders videoları anlamında falan gayet kullanışlı bir özellik olabilir. Video anlamında da güzel özetlemiş. Yani biraz daha bakın buradan isterseniz videonun içeriğini 10 saniyelik short formatında viral olabilecek şekilde özetleyebilirim. Yani bu da güzelmiş. Belli bir videodan mesela konuları çıkartıp bununla ilgili kendi videolarınızı falan yapmak isterseniz de YouTube açısından da kullanabilirsiniz. Gayet iyiymiş. Şimdi mesela bir sitenin içerisinde deneyelim. Burada YouTube'a girdi tekrardan.
Yani buradaki açıklaması zaten var. Şuradan siteye girdiğimiz zaman direkt sağ üst tarafta ChatGPT'ye sor şeklinde çıkıyor zaten. Burada diyelim ki mesela bu sitedeki hangisi diyelim mesela. Zaten özetle gibi seçenekler falan çıkartıyor. Çıkan modeller şunlar diyor. Burada kısaca hepsini karşılaştırdı kendisi şu an. Yani normalde zaten aslında sormak istediğimiz şeyleri ChatGPT'ye giderek de sorabilirdik. Ama burada hem tarayıcının içine entegre olduğu için hızlı şekilde böyle kullanabilmemiz de güzel olmuş gayet. YouTube içerisinde de özellikle videolarda falan kullanabilmek gayet iyi. Onun dışında girdiğimiz sitelerde böyle özetlemesini isteyeceğimiz şeylerde falan muhtemelen böyle uzun metinlerde falan bayağı işe yarıyordur. Mesela bir de Instagram'ı deneyelim. Şu an Instagram'a girilmemiş şekildeymiş. O zaman mesela Sora sitesine girelim. Burada da kullanıcı adı istiyor. Yani bütün her şeyinizi girdikten sonra hem normal bir tarayıcı gibi kullanabiliyorsunuz hem de ChatGPT'de kenarda açık oluyor ve zaten ekranınızda görerek yapıyor bunu. Tabii ki Plus üyeliğine sahipseniz muhtemelen daha geniş kapsamda tamamen böyle ekranda size yardımcı olabilecektir. Bu biraz daha ücretsiz sürüm, hani yani tam anlamıyla gerçek özelliklerini gösteremiyor olabilir. ChatGPT Plus aboneliğini aldığımız başka bir videoda tekrardan buraya değiniriz aynı zamanda. Nasıl bir fark oluyor gibi. Eğer öyle Plus aboneliğiyle alakalı bir video istiyorsanız da lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Çünkü buna bayağı ihtiyacımız olacak o videoları yapmak için. Yani genel anlamda ben arayüzünü bayağı beğendim. Burada açtığımız zaman yine ChatGPT'nin içerisinde mesela yazdığımız şeyleri falan görebiliyoruz. Projeleri, kodeksleri, yani bildiğimiz ChatGPT aslında burası şu an. Sadece şurada logosuyla alakalı bir değişiklik var. Onun dışında direkt tarayıcının içerisine bağladığınız bir tane güzel bir arayüz olmuş şurası. Yani bayağı güzel. Özellikle şuradaki arayüzü gayet güzel, kullanışlı. Burada arama sonuçlarını falan da gösterebiliyor. Buradan direkt ara kısmına gidip veya Google'daki arama kısmına da gidebiliyorsunuz. Oraya gittiğinizde de şurada zaten ChatGPT asistan olarak hemen yan tarafta çıkıyor. Gayet güzel. Dediğim gibi gayet kullanışlı olmuş. Arayüzü de sade, anlaşılır. Sadece şu görseller ve videolar, ayrıca haberler kısmında niye herhangi bir şey çıkarmadığını anlamadım. Google'la alakalı bir şey olabilir. Onlara erişim ne kadar veriyorlar veya bizim şu an tamamen ücretsiz modeliyle kullandığımız için de olabilir. Ama gerçekten bayağı güzel olmuş. OpenAI'yi yani tebrik ediyorum. Birçok yönden kullanışlı olabilir arkadaşlar. Ders çalışırken falan siteler içerisinde direkt ChatGPT'ye soru sorabilirsiniz veya işte PDF'lerinizin içerisinden direkt soru falan sorabilirsiniz. Çünkü Google'la aynı altyapıyı kullandığı için muhtemelen PDF gibi şeyleri falan da çok rahatlıkla açıyordur. Mesela PDF dediğimiz zaman şuradan Canva'ya girebiliyoruz. Buradan Canva'dan bir şeyler sorabiliriz. Mesela Yani paylaştığın ekran görüntüsüne göre diyor. Muhtemelen ekranda şu anki olan şeyin ufakça bir fotoğrafını çekip buraya gönderiyorlar ve onun üzerinden bir şeyler söylüyor. Ama anladığım kadarıyla Plus aboneliğine falan sahip olduğun zaman direkt tamamen ekranı görebiliyor diye düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde çok saçma olur yani. Sürekli ekranımı takip edemezse ben normal bir kullanımda da zaten ekran fotoğrafı buraya atıp soru sorabilirim. ChatGPT'ye veya normal bir tarayıcıyı kullanırken. Yani bu kısmını bilmiyorum. Buna siz ne diyorsunuz? <laughs> Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bence genel anlamda kullanışlı olmuş ama yani bir Google tarayıcısı gibi değil de daha çok niş bir tarayıcı olmuş. Böyle herkes kullanır mı bilmiyorum ama ben çok tercih edeceğimi zannetmiyorum. Çünkü ChatGPT gerçek anlamda çok kullanıyorsanız bu işinize yarayacaktır muhtemelen. Hani günlük hayatınızda böyle %50, %60'ın üstünde böyle ChatGPT ile haşır neşir oluyorsanız eğer bu şeyler bayağı işinize yarayacaktır. Direkt tarayıcınızın içerisinde böyle aktif olarak kullanabileceğiniz bir şey. Ama çok kullanmıyorsanız ve sadece tarayıcıyla alakalı işlerinizi falan görüyorsanız yani zannetmiyorum sizin için değil muhtemelen. Genel anlamda ama gelişmeyi muhtemelen sürdürecektir. Zaten bayağı bir ajan özellikleri de var diye söyleniyor. Yani tam olarak şu an tabii ki test edemiyoruz. Umarım gelecekte test edebileceğiz. Ama şu anki bildiğim kadarıyla böyle sizin için bir şeyler falan yapabiliyor eğer Plus aboneliğine sahipseniz. O anlamda gayet güzel özellikleri var. Siz ne düşünüyorsunuz yani bu tarayıcıyla alakalı? Sizce OpenAI bunu <laughs> yaparken güzel yapabilmiş mi? Nelerin değişmesini isterdiniz veya size nasıl geldi? Kullanır mısınız? Kullandınız mı? Düşünceleriniz neler? Bunlar arkadaşlar yorumlara bekliyorum sizi. Onun dışında genel anlamda hem kendim ilk defa deneyimlemek hem de sizinle bu deneyimi paylaşmak adına bu şekilde bir video yapmaya çalıştım. Videoyu beğenip arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.